Memur sendikaları ve hükümet anlaştı. Toplu sözleşme görüşmeleri uzlaşıyla sonuçlandı. 6 milyon memur ve memur emeklisinin 2 yıllık zam oranları belli olurken 3600 ek göstergeyle ilgili de hükümetten müjdeli haber geldi.
Türkiye tarihinde bu düzeyde yapılmış en yüksek oranları içeren bir sözleşmedir.
Toplu sözleşme görüşmelerinde varılan uzlaşmayı bu sözlerle duyurdu. 4 milyon memur ve 2 milyon memur emeklisinin merakla beklediği rakamları açıkladı.
2022'nin ilk yarısı için %5 artı enflasyon farkı, ikinci yarısı için ise %7 artı enflasyon farkını, 2023 için %8'lik, ikinci kısmı için ise yine %6'lık bir artış öngörülmektedir.
Sendikalar kabul etmeyince hükümet ilk teklifini revize etti. 2022 için 1, 2023 içinse 2 puanlık artış yapınca taraflar masadan el sıkışarak kalktı.
Çok ciddi kazanımlar söz konusu. Hayırlı uğurlu olmasını özellikle ifade ediyorum.
Sendikaların 600 liralık seyyanen zam talebi karşılığını bulmadı ama hükümet yaklaşık 2 milyon çalışanı ilgilendiren toplu sözleşme ikramiyesini de 135 liradan 400 liraya yükseltti.
İfade edilen rakam %26'ya tekabül ediyor. Toplu sözleşme ikramiyesinden gelen 2 puan aylık iyileştirmeyle beraber en düşük devlet memuru maaşında şu an için %28'lik bir iyileştirme anlamına gelmektedir bu.
Memurların emekli aylığı ve tazminatlarına artış getirecek 3600 ek gösterge içinde çalışma grubu kurulacak. Yıl sonuna kadar düzenlemenin meclisten geçmesi hedefleniyor.